Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tahmin edin kiminleyiz? Tabii ki de İlayda'ylayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir resim challenge yapacağız. Ee, bu resim challenge'ında e, bir insan yüzü çizeceğiz. Hemen başlayacağız. otuz saniyede yapacağız bunu. Hemen süreyi başlatıyoruz. Başla. Arkadaşlar çizdikten sonra biz göstereceğiz. Yani süreyi şu an durduracağız. otuz saniye sonra görüşürüz. Arkadaşlar İlayda dedi ki ilk seninkini gösterelim dedi. Hemen göstereyim. Ama arkadaşlar bu sefer iğrenç çizdim. Nedense bu iki gündür kötü çiziyorum. Bakar mısınız ya? Tam bir kezban kaşlar. Gözlere bak. Buruna bak ya. Dudağa bak Allah'ım. Bir facia. Şimdi sıra İlayda'da.
Sonra göstereyim.
Dıt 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 dıt.
Önce sana göstereyim bir.
Ve İlayda gösteriyor.
Bir dakika.
Bir dakika on dakika arkadaşlar.
Göstereyim.
<laughs>
Ay. Arkadaşlar benimki daha da çirkin oldu. Yani gözlerine hiç çizemedim. Bir gözü böyle. Nasıl olduğunu anlamadım ben de. Burnu bir kalp oldu. Böyle tersten baktığında. Dudaklar zaten yıkılıyor. Kezban kirpikler, kezban kaşlar. Arkadaşlar e, güzel çizim aslında burada heyecanlandığım için e, çizemedim. Bir arkadaşlar benim eski okulumda ben resim yarışması, yarışmasında ilk, ilk, ilk ikincisi geldim. Ve e, bu yok geçen hafta geldim arkadaşlar. Çok iyi aslında resim çizmem benim. İlk ikincisi geldim. Bana tam altın verdiler.
Evet arkadaşlar. Bana vermediler. Çok utanıyorum. Bana vermediler.
Şimdi
Ya arkadaşlar İlayda'nın ilk ikincisi geldiği resmi size göstereceğim. Ama bu ilk çizdi. Bir dakika. Karikatür defteri bunun. <laughs> Arkadaşlar bu resimle ilk ikincisi geldi. Çok güzel. Sadece bak bunlar var arkadaşlar. Bununla ilk ikincisi geldi.
sıra bakabilir miyim? Hangi resim
Ben de bir şey kazandım. Karikatür kazandım ben. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Ya da boyadı.
Arkadaşlar resim challenge'ımız bu kadardı. Kimin kazandığını siz belirledikten sonra biz bu video yorum atın. Ee, kim kazandı? En çok oy olan kişi kazanacak ve ondan sonra yarışmaya devam edeceğiz. Şu ele bakar mısın? Zıplıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız.